iki bin yirmi beş FIFA Kulüpler Dünya Kupası H grubunda İspanyol temsilcisi Real Madrid, Meksika takımı Pachuca'yı üç ila bir mağlup etti. Teknik direktör Carlo Ancelotti ile forma şansı bulamayan milli futbolcu Xabi Alonso ile yeniden parladı. İspanyol basını Arda Güler'in Pachuca maçındaki performansını manşetlere taşıdı. İşte İspanyol basınında yazılanlar, L P, Atlantik'in ötesindeki sıcaklık Güler'e gülümsüyor. Açılış maçında Madrid'i hareket ettirebilen tek oyuncu olan Türk, yedek kulübesindeydi ve ancak bu kez saf bir hücum oyuncusu olarak göründü. Marca, Türk orta saha oyuncusu, teknik direktörü Xabi Alonso'nun güvenini Kulüpler Dünya Kupası'ndaki ilk maçında bir golle karşılık verdi. Kulüpler Dünya Kupası, Arda Güler için daha iyi başlayamazdı. Ancelotti yönetiminde kaçırdığı ilgi odağını yakalamayı başardı ve ihtiyacı olan şeyin daha fazla oynamak olduğunu açıkça gösterdi. Defensa Central, birçok gözün üzerinde olacağı bir günde ilk on birdeydi. Gonzalo'nun pasından sonra kırk üçüncü dakikada Beyazların ikinci golünü attı. Yaratmada daha aktif ve Xabi Alonso ile olan bağlantısı etrafındaki beklentileri haklı çıkaran hareketlerle görünüyordu. Mundo Deportivo, Xabi Alonso, Al Hilal'e karşı gösterdiği performansın karşılığını ona ilk on birde yer vererek verdi ve Türk oyuncu onu hayal kırıklığına uğratmadı. iki ila sıfırlık golü attı. Bernabeu Digital, Al Hilal'e karşı ilk on birde başlamamış ancak devre arasında oyuna girip takımın en iyi oyuncularından biri olmuştu. Xabi, Rodrigo'nun yerine ona bir şans verdi. Gonzalo'nun harika pasını Real Madrid'in ikinci golüne çevirdi ve altmışta oyundan alındı. OK Diario, Güler daha merkezde oynadı ve beyazlar için itici güç oldu. Dokunduğu her şeyi kesinlikle geliştiren bir oyun kurucu. Ve ayrıca gol attı. Türk, Gonzalo'nun harika bir asistinden yararlanarak sağ ayakla attığı şutla Madrid'in Pachuca'ya karşı ikinci golünü attı. Güler, oyunda fark yaratmaya hazır olduğunu gösterdi. Xabi Alonso'nun hala uyum sağlama sürecinde olan Real Madrid takımında geçen yıla göre bu sezon çok daha büyük etki yaratması beklenen bir oyuncu.